Herkese merhaba. Uzun bir sürenin ardından bir vlogla daha tekrar karşınızdayım. İstanbul'dayım, Üsküdar'dayım ve şu an vlog başlamak için saçma bir saat aslında. Saat 8 ama aslında çekeceğim gün yarın ama şu an başlamak istedim. Bugün başlıyorum <laughs> günümü anlatmaya. Ama size sanırım böyle bir özet geçmem lazım. Çünkü bayağıdır ne yapıyorum <laughs> bilmiyorsunuz yani. O yüzden şöyle hemen anlatıyorum. Pavel yanımda. Say hi.
Selam.
Selam. O da İstanbul'da, İstanbul'a taşındı. Ben de ailemin evinden taşındım kendi evime. Ama şimdi beraber Pavel'le birlikte Şile'ye gideceğiz annemin yanına bir günlük. Yarın Şile'de geçireceğiz. O yüzden sizinle de paylaşmak istedim ben. Gözlerimi açamıyorum.
Geldik şimdi yemiyorum. Chicken, evet.
Perfect explanation. Çeviriyorum size arkadaşım ne demek istediğini. Şimdi eve geldik. Yemek yiyeceğiz. Tavuk. <laughs> Annem böyle sebzeli tavuklu bir şey yapmış. Onu yiyeceğiz. Sonra çay içeceğiz. Bugün başka bir şey yapmayacağız. Mayo aldım. Size de göstereyim. Anneme gösterdim. Pijama gibi dedi.
Allah'ım yarabbim ya. Hiç ağzımızı açmayacağız mı?
Öyle dedin.
Neden? Pijama desenli güzel dedim işte.
<laughs> Pijama desenli güzel. Ama işte size de göstereyim. Siz de belki pijama desenli mi gerçekten pijama gibi mi? Arkası da böyle.
I agree, güzel pijama.
Shut up. Lazy bitch, get up.
You get up, crazy bitch.
You're in my house, you know?
And this is Turkish house, and
And you cannot call me bitch here. I'll tell you to my mom.
you can tell what you will say, orospu.
<gasps> Anne! Do you hear?
Anne, Pavel konuşmak orospu konuşuyor.
<laughs> No, you would say, Anne, Pavel bana orospu dedi.
And she would be ha ha ha.
No, she would not be ha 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 to this. Orospu is very, very heavy. And she will see this.
Sure.
Of course she will.
You're gonna put it there.
Yes, so better apologize. I'm gonna put it there.
Okay.
For sure.
Okay.
Say sorry. Say sorry. Say sorry.
No, no.
Ay.
Ay!
Ay. Sabah 8'den beri uyanıp duruyorum saat 12 sanıp ama saat daha 11'e yeni geliyor. Kalkacağız inşallah canım. Hazırlanacağız. Plaja gideceğiz. Kalk. Ooh, we saw your nipple.
<laughs> Really?
Yes.
I released my nipples?
Yes.
I have two.
Oh my god.
<laughs> If you want to know.
I didn't know.
Yeah, I have two nipples.
Çekmecelerimin birinde 2 sene önce aldığım flash tattoo'ları buldum. Sanırım modası tam olarak 2 sene önce <laughs> geçti ama gene de yapacağım. Neden olmasın? Why don't you give a fuck about me?
Because it's your vlog, it's not my vlog.
But we're doing it together.
Welcome to breakfast.
Welcome to breakfast. Bu köpekler geri zekalı, yemin ederim. Kapıyı açtım size dışarı çıkın diye, çıkmıyorsunuz. Burada beni izliyorsunuz mama. Niye beni izliyorsunuz? Hey boys. Nina? Where's your sister? My boyfriend is a kid. How old are you?
I would eat something else.
How old are you?
I want some cheese.
Nimetle şaka olmaz.
24.
You're 24?
24.
Seems like 4 to me.
But I'm not wasting food, I'm eating.
Here we are. We are on the beach in Şile. Doesn't care about me. Never.
I don't.
Gözlerimi açamıyorum. I cannot open my eyes.
I can't. You know what? Oh, I'll help you.
Şile'deyiz. Plajdayız. Yatıyoruz. Hava 24 derece ama güneş tam tepemizde. Bulutsuz hava. O yüzden yanıyoruz. Bu çocuk beyaz peynir gibisin aşkım. Sen domates olacaksın.
O co o jakich pomidorach mówisz?
I said that, <laughs> yeah, you understand. I said that you're like cheese right now, but at the end of the day you'll be a tomato.
A, can be.
Gaffur mayomla yüzdük. Deniz beklediğimden daha sıcak. Özellikle Gdynia'nın denizinden sonra, biraz sessiz olabilir misin canım? Özellikle Gdynia'nın denizinden sonra hava 30 derece olsa bile suya girdiğinizde totonuz donuyordu. Burada şu an hava 23 derece ama deniz gayet gayet soğuk değil yani. Aşırı sıcak değil ama soğuk da değil.
How you doing, baby?
Very good.
Very good.
Very good.
Nice. Do you like our beaches?
I like it. It's
It's not Indonesia, I know.
not Indonesia, but it's better than Poland, yeah?
It's better than Poland.
I agree.
Yeah, I was telling you and you were not believing me.
No, I believed. I did, of course I did.
That's good.
Like, where is Baltic Sea?
It's clean and warm.
Where is
Baltic Sea is dirty.
this part? Our part is dirty, but there is no... It's like closed. Everything is really closed. Here's also like...
Well, this is Black Sea. This is also not open.
Yeah, I know, it's also like open, but still.
Plajda çok bir şey çekemedim çünkü çok bir şey yapmadık. Oturduk, uzandık öyle, yandık. Ben yanmadığımı düşünürken şu an bacaklarım kıpkırmızı oldular. Arkadaş zaten domatese döndü. Polonyalı ten rengi sebebiyle. Şimdi eve gideceğiz. Annemi bekliyoruz bizi alsın diye.
Co powiedziałeś?
Böyle.
Co? Ne?
I said you turned into a tomato.
Bang tomatoes everywhere, Polish tomatoes on the Turkish beaches.
Polish tomato! Give me a kiss. I cannot put that. Give me a kiss on the cheek. <laughs> I will kiss you. <laughs> Why was it so hard to take a kiss from your cheek?
What?
So I'm translating. On iftar, when you first start eating, you're praying like my <laughs> mother does. Then you're eating that thing that your mother likes.
Is it active?
Dates, yeah. Or if you don't have that, you can eat olives or just water.
Mm-hmm.
But this is a tradition.
Okay.
So now there is the ezan. So you can start eating. Smacznego.
Thank you.
So baby, what are we gonna play?
Okay.
Okay, we're gonna play okay.
Uh-huh.
<laughs>
Uh-huh. <laughs>
Polonya'da da buna benzer bir oyunları varmış. What do you call the game?
Rummikub. And I feel like the proper name of this game is Rummikub, and the proper rules are the European Polish rules, not the rules that you have here.
Rummikub.
But I have never seen the rules that are Turkish, and I heard only that these are different, and I'm waiting for it because I want to know them.
I guess ours is easier. Kız yavaş. So with these things we are making, are you listening?
All the time.
Like you're putting 5 of them on top of each other, making blocks like this.
Mm-hmm.
5, 5, 5, 5, 5.
Biz burada bildiğiniz kahvehaneyi kurduk. How do you like it, baby?
What?
The game.
It's okay.
<laughs> No pun intended. It's the end of the day. We're gonna go to bed.
When?
Now.
No. <laughs>
What we gonna do then? Tomato! You're a tomato.
I will be on my computer for about 30 minutes.
Neyse işte son 1-2 saattir okey oynuyorduk. Sıkıldık. Benim başım ağrıyor. Neden bilmiyorum. Yatacağız artık. Saat kaç oldu? What time is it?
Late, it was past 11.
O 11'i geçmiş oha. Neyse yatacağız işte. Bu kadar. Good night. Hey, good night.
Bye. Good night.